Kocaali'den herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlere 5+1, 200 metrekare net kullanım alanlı, müstakil havuzlu triplex bir villayı tanıtmaya çalışacağız. Dilerseniz içeri girebiliriz. Bahçe kullanım alanı. Bu gördüğümüz bölüm aynı zamanda bir otopark kapısı gibi tasarlanmış. İstenirse otopark olarak kullanılabilir. Oldukça geniş bir verandası var. Havuz dikdörtgen şeklinde yaklaşık 9 metreye 3 metre gibi. Yine oldukça büyük bir havuz. Arka bölümde yine bir bahçe kullanım alanı var. Şu an tanıtıyor olduğumuz ev güney, batı ve kuzey cephe. Alt katta salon, mutfak ve lavabo var. Salon yaklaşık 60 metrekare kadar. Yerler parlak granit malzeme kullanılmış. Tavanlarda spot aydınlatma var. Hemen karşımızda televizyon ünitesi. Oldukça geniş bir salonu var. Hemen buradan havuz kısmına çıkışı mevcut. Mutfak dolapları da aynı şekilde oldukça geniş ve kullanışlı. Burada bir bar ayrımı yapılmış. Ön bahçe verandaya çıkışı mevcut. Burada giriş kat lavabosu. Çamaşır makinesi yeri buraya da koyulmuş. İkinci katta 3 oda ve bir lavabo var. Merdivenlere bu şekilde ışıklandırma yapılmış. Birinci odamız yaklaşık 25 metrekare kadar kare şeklinde oldukça geniş bir oda. Tavanlarda spot aydınlatma var ve balkonlu bir oda burası. İkinci odamız yaklaşık 20 metrekare kadar yine kare şeklinde, yine kullanışlı bir oda. Tavanlarda spot aydınlatma var. Şu an tanıtıyor olduğumuz ev komple yerden ısıtmalı ve panjur sistemi var. Burada ikinci kat duş ve lavabosu. Burası görüldüğü şekilde hamam konseptinde yapılmış. İstenirse bir kurna koyulabilir. Üçüncü odamız çocuk odası konseptinde. Yaklaşık 8 metrekare kadar. Burada da yine aynı şekilde spot aydınlatma yapılmış. İkinci katta iki oda ve bir lavabo var. Dördüncü odamız yine 25 metrekare kadar. Yine kare şeklinde kullanışlı bir oda. Hemen karşımızda terasa çıkışı mevcut. Tavanlarda spot aydınlatma var. Şu an bulunduğumuz lokasyon denize yürüme mesafesinde çok yakın bir konumdayız.
Üçüncü kat holüne bu şekilde bir mini mutfak yapılmış. Beşinci odamız da yine 20 metrekare. Yine kare şeklinde. Buradan yine terasa çıkışı mevcut. Tavanlarda aynı şekilde spot aydınlatma var. Burada da üçüncü kat duş ve lavabomuz yine hamam konseptinde. Ve niş yapılmış. Bugün sizlere oldukça merkezi bir konumda müstakil havuzlu 5+1 denize yürüme mesafesinde triplex bir villayı tanıtmaya çalıştık. İyi günler dileriz.